İlk balıkçılarımız e, görmüştü bunu, erken e, balık avlamaya denize çıkan balıklar, balıkçılarımız. Onlar yapması gerekeni yaptılar. Hemen yüz on ikiyi e, aradılar e, ve uzak durdular. E, bunun üzerine zaten biz sahil güvenlik ve jandarmada karada güvenlik alarak e, Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza bilgi verdik ve İstanbul'dan S A S e, timlerimiz geldiler. Hem e, Trabzon'a hem e, Artvin'e e, patlatma suretiyle imha edildi e, bu deniz aracı. Bunun biz e, Ukrayna-Rusya savaşından kalma olduğunu ve oradan e, bu özellikle frekans bağlantısının kesilmesi sebebiyle başıboş kalarak e, bizim karasularımıza doğru sürüklenen e, insansız e, deniz aracı olduğunu değerlendiriyoruz. Tabii e, bunların e, bomba yüklü olma ihtimalleri her zaman var ve nitekim dünkü de e, patlatıldı ve içinde patlayıcı e, vardı zaten, varmış. Bütün vatandaşlarımıza, özellikle balıkçılarımıza şunu söylüyoruz. Zaten bunu sahil güvenliğimiz de tek tek bütün balıkçılarımıza tebliğ etti. E, denizde yabancı bir cisim gördüğünüzde, bu şekilde deniz cismi olabilir, başka bir şey olabilir. Lütfen siz güvenli bir mesafeden daha yakına yaklaşmayın. E, bunu bizim yüz on iki ile ya da hemen sahil güvenliklere, güvenlik kuvvetlerimizle paylaşın. Biz onun gerekli güvenlik mesafelerini alarak zaten imhasını sağlarız. Özellikle yaklaşmamaları, dokunmamaları ve e, hani merak, bazen çok yaklaşıyorlar. Onun her zaman bir patlayıcı olabilecekmiş gibi değerlendirerek hemen yüz on ikiyi aramaları. Bizim beklentimiz o. Böyle bir durumda ne yapacağımızı bilmek önemli olan bizim. Ne kadar sıklıkla görülür, görülmez, görülür mü, görülmez mi bilmiyoruz ama görülme ihtimali var mı? Var. Olabilir, yine görülebilir. Görülürse aynı prosedürü yine izleyeceğiz.